Poşeti, pişik kremi, termometre. Evde termometre var mıdır Suzan acaba? Ay, ben sana niye soruyorum ki? Nereden <laughs> bileceksin?
Şöyle biraz oturalım mı? Ne dersin? Olur.
Ay, abarttım değil mi biraz Suzan?
Bilemiyorum ki. Yani benim için de çok yeni bu listeler, mağazalar falan.
Suzan çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Biz seninle konuştuk bu annelik meselesi.
Ay hayır, olur mu öyle şey? Ben o anlamda söylemedim tabii ki. Yani ben tek çocuğum. Arkadaşlarımın da bebeği olmadığı için... Yani bana da çok yeni bu mekanlar. Bilmediğim şeyler. Biliyor musun? Vefat eden nişanlım Ömer. Eğer biz onunla çocuk sahibi olsaydık arkadaş grubumuzun içinde ilk çocuk sahibi olanlar olacaktık. Yani her şey için çok acele ediyorduk. Planlar, düğünler, nişanlar, çocuk planları, hayaller. Ya her şey o kadar yolundaydı ki. Ama ben fark ettim biliyor musun? Kimsenin hayatında hiçbir şey bu kadar yolunda olamaz demiştim yani. Her şey bu kadar yolunda gidemez. Gitmedi de. Yani ne diyeceksin <laughs> biliyorum. Geç değil Suzan, yine çocuğun olabilir. Tıp çok ilerledi. Ama ben kendimi o kadar suçlu hissediyorum ki. Burada olmaktan, annelik planları yapıyor olmaktan. Yani sanki ona ihanet ediyormuşum gibi. Yani onsuz da yaşarım biliyorum. Hayata devam ederim. Nefes alırım. Ama iş anne olmaya gelince bir aile kuramam. Yapamam yani. Şuramda bir şey var. Geçmiyor. Bir yere de gitmiyor. İçimde bu suçluluk duygusu varken yani ne yapabilirim? Değer mi bütün bunlara ben bilmiyorum.
Suzan tabii ki değer. Neden değmesin? Tabii ki değer.
Ay çok özür dilerim ya. O kadar özür dilerim. Çok çok affedersin. Bir de sen hamilesin. Buraya sana alışverişe geldik falan yani.
Ay hayır durur musun ya?
Çok affedersin gerçekten.
Ben iyiyim.
Ağlama falan çıkardım bir de baş... Ay. Dokundum ama bir tane kaldı, sen al.
Hayır olmaz. Sen kullan, makyajın akmış senin de.
Ya hayır, son bir tane kaldı. Benim aksın makyajım zaten. Çok sinirlendim şu an kendime. Al.
O zaman al. Ah.
Ha bu arada sizin evde bence termometre vardır. Yani kesin vardır. Bütün doktorların olur.
Ya bence de vardır. Ben sileyim o zaman onu.
Barış'a sorsana bir.
Sorayım tamam.
Pardon. Çok pardon.
Kolay gelsin. <laughs> Bu hormonlar yüzünden oluyor. Kusura bakmayın ya.
Nasıl geçti alışveriş?
Barış bu halin ne?
Kızımın ilk alışverişini kaçırınca yolda gördüğüm ilk mağazaya girip bunları aldım ben de. Bak.
Hiçbir şey kaçırmadın merak etme. Ayrıca daha kızımız için çok alışverişe çıkacağız.
Bu ilk ama son olur umarım.
Şuna baksana. Çok tatlı değil mi? Küçücük.
Çok güzel.
Bak bir de buna bak. Aslında bu iki yaş için yani kızımızın giymesi için daha çok vakte ihtiyacımız var ama ben yine de dayanamadım aldım. Çok şeker değil mi?
Eminim çok yakışacak.
Böyle hüzünlenme hemen. Sen hep kızımızın yanında olacaksın biliyorum.
Umarım. Bugün öyle bir evde, öyle bir kız çocuğuyla karşılaştım ki kızımın ne kadar şanslı olduğunun farkına vardım. Çünkü senin gibi bir annesi var.
Hocam.
Ha Azra.
Hocam.
Ya şu dışarıdaki polislerden senin haberin var mı?
Var hocam. Andaç Hoca çağırtmış. Bu intihar vakası vardı ya, önlem amaçlı dedi.
Peki.
Hocam, e, bir de Aras Hoca'nın durumu var. Ameliyatlarının zamanı geldi ama.
Ben konuşacağım Aras Hoca'yla.
Tamamdır hocam, görüşürüz.
Bir saat ya. Bir saat yokum hastanede. Hocam bir saat.